Merhabalar, şu anda eğitimciler olarak, ebeveynler olarak en sıklıkla gündemimizde tuttuğumuz kavramlardan bir tanesi de yaz öğrenme kaybı. Öğrenme kaybı deyince biraz kulağa ürkütücü geldiğinin farkındayım. Ama neden o kadar da ürkülmemesi gereken bir kavram olduğunu bu videoda açıklamaya çalışacağım. İlk olarak öğrenme kaybı dediğimiz şey her an yaşanılabilir bir şey. İlla yaz tatili gibi uzun süreçler girmesi gerekmiyor. Bazen iki günlük tatilinde bile bir öğrenme kaybı yaşayabiliriz. Çocuklar yaşayabilir. Yani yetişkin ya da çocuk fark etmeksizin bilişsel öğrenmeye ara verildiğinde öğrenme kaybı yaşanılabilir bir şey. Biz eğitimciler olarak veya eğitim bilimciler olarak programları düzenlerken öğrenme kayıplarını elbette gündemimizde tutarak planlamalar yaparız. Ulusal müfredatımızın en güçlü yanlarından bir tanesi sarmal bir yapıda olmasıdır. Sarmal bir yapı ne demek? Her yeni konuya geçtiğimizde eski konular tekrar edilir. Çocukların eski konularla ilgili kavramları hatırlaması sağlanır ve yeni konuyla bütünleştirerek bütünsel bir öğrenme yaşanır. Buralarda da aslında eski öğrenme kayıpları telafi edilmeye çalışır. Aynı şekilde düzey geçişlerinde de gerçekleşir. Örneğin birinci sınıftan ikinci sınıfa geçen bir çocuğu düşünelim. İkinci sınıfın başında birinci sınıfın önemli olan odak konuları tekrar edilir ve ikinci sınıf sürecine bu şekilde başlanır. Bundan dolayı öğrenme kaybı gibi kavramlara odaklanmak yerine veya bu kavramlara odaklanarak çocukların yaz tatilini dershanelerle, kurslarla, özel derslerle boğmak, günlük akademik çalışma rutinlerine boğmak yerine onların yaşadıkları yaşantısal deneyim kayıplarına odaklanmak lazım. Bir eğitim öğretim dönemi boyunca çocuklar yeterince yaşantısal deneyim kaybı yaşadılar. Ondan dolayı yaz tatili çocukların bunu telafi etmesi için çok iyi bir fırsat. Gündemimizde çocukların yaşantısal deneyim kaybını telafi edebilecek süreçler tutmalıyız. Buna göre planlamalar yapmalıyız. Çocukların daha çok etkileşim halinde olduğu, daha çok kendi kararlarını verebildiği, daha çok yaşam becerileri pratiği geliştirebileceği ortamlar onlar için kurgulamalıyız. Yani sonuç olarak akademik öğrenme kaybı yerine odağımızı yaşantısal öğrenme kaybında tutmakta yarar var.